Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün şu güncellemeye çalışırken iPhone'ları güncellemeye çalışırken bir tane denetlenemiyor, yani güncelleme denetlenemiyor hatasıyla karşılaşırsanız tam olduğunuz yerdesiniz şu an, tam olduğunuz yerdesiniz. Şimdi iPhone'larda genellikle olarak genellikle demeyelim de nadiren gözüken bir hata. O yüzden bu hatayı nasıl gidereceğimizi anlatacağım. Çünkü ben de geçen gün bu hatayla karşılaştım. O yüzden söylüyorum. Geçen gün dedim, geçen sene, yani ilk şu iOS 14 geldiği zamanlar vardı işte, o zamanlar. Şu ilk iOS 14 yükleyeceğim zaman bu hatayla karşılaştım. Dedim bu hata bari araştırayım falan. Şimdi aklıma geldi hatanın videosu çekmek. Şimdi sanırsam bir tane daha güncelleme gelmiş bana. Evet gelmiş. Bunu indireceğim. Şimdi muhtemelen şimdi olmayacak. Yani o hata gelmeyecek benim karşıma. O yüzden sizin karşınıza geldiği için göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan indir ve yükle tıkladığınız zaman burada direkt öğeyi denetlenemiyor hatası karşılaştırdığınız zaman yükleyemedi galiba, bilmiyorum ama tam olarak galiba indiriyor ama yüklemiyor galiba. Pek unuttum çünkü ben de. Şimdi onu nasıl gidereceğinizi anlatacağım. İlkten şu uçuş modunu alacaksınız arkadaşlar. Sonra kapatacaksınız telefonu. Yani şuraya basıp bekleyin. Komple kapata bastığınız zaman direkt komple kapanacak telefon. Ondan sonra böyle bir 5-10 dakika böyle bekleyeceksiniz telefon kapanmışken. Ondan sonra telefonu açacaksınız. 5-10 dakikada uçuş moduna bekleteceksiniz telefonu. Ondan sonra geri adımları yapacaksınız ve bekleyeceksiniz böyle bir denetlensin güncelleme. Ondan sonra bastığınız anda direkt zaten o hatayı vermeden direkt olacaktır güncelleme. Eğer yaptığım adımlar sizde işe yaradıysa abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.